Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Buyurun siz şöyle. Yoldan geldiniz. Size su getireceğim. Nur!
Ya Saniye abla bu hazırlık neyin nesi böyle? Düğün dernek neyin mi var?
İşen bak gülüm. İşen bak hadi. Gülten, onlar son meşrubatlar mı? Daha gelecek mi?
Daha var yenge.
Ha iyi tamam. Ya bu... Şu masa yamuk mu ya?
He biraz yamuk yenge.
Söyle kızlar onu düzeltsin. Demir Bey de takar ona.
Yenge, sahiden Demir Bey niye bu kadar insan topluyor buraya? Ne diyecekmiş ki?
Bilmiyorum, bilmiyorum ki.
Fadik, bir ucundan tutsana şunu.
Ha yok Fadik dur. Nur! Gel Gülten ablana yardım et şu masayı düzeltin. Fadik bu mutfakta börekleri kesmişim, dilimlemişim, tepsinin içine koymuşum. Onu getir hemen.
Estağfurullah ya.
Ne dedin ya, ne oluyor?
Bir şey olmadı abla ya. Ne olabilir ki? Ne diyebilirim ki?
Hamile ya. Ayarı kaçtı zar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Hoş
Buyurun şöyle geçeceksiniz. Hoş geldiniz. Anam size su getireceğim. Kusura bakmayın.
Sağ olun, önemli değil.
Hadi güzelim. Tamam hadi doydun artık. Allah uğraşamayacağım.
Anne ne oluyor? Demir bir sürü gazeteci toplamış oraya.
Ay, bilmiyorum kızım, bana da hiçbir şey söylemedi. Bilmiyorum.
Aa, hırsızları yazsınlar, hırsızları.
Hangi hırsızları anne?
Ay, ha, bileziklerimi çaldılar. Hani şu bohçacı Hasibe var ya, tek tek çekip çıkardı kolumdan bileziklerimi. İşte hep onları yazsınlar, herkes duysun. Abdi Paşa da duysun, Abdi Paşa da.
Tamam bak, duydun mu bak nenen ne diyor. Tamam mı? Yazsınlar diyor. Tamam. Hı.
Yedin mi annem? Sen doydun mu? Anne yedi mi hepsini?
Yedi yedi kızım, yedi. Doydu.
Aferin benim oğluma.
Çok insan var mı dışarıda?
Çok var. Daha da çok geliyor anne. Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum gerçekten Demir.
Yani bir şey yapmaya çalışmıyorum. Yapıyorum.
Demir ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Hepinizin en baştan beri istediği şey.
Neymiş en başından beri istediğimiz şey?
Hanimiş benim oğlum? Burada mıymış benim yakışıklı oğlum?
Demir, neymiş hepimizin istediği şey söyler misin lütfen?
Ne yedi oğlum? Ispanaklı yoğurt mu yedin sen? Maşallah sana.
Demir, Allah aşkına niye topladın bu kadar insanı eve?
Sabırlı olun, öğreneceksiniz. Gel benim yakışıklı oğlum.
Hadi gel. Evet, dışarı çıkacağız. Mülakatımız var.
Demir, Demir Allah aşkına ne mülakatı? Çocuğun ne işi var orada?
Demir, oğlumu nereye götürüyorsun?
Oğlum değil, oğlumuz.
Nereye götürüyorsun Demir?
Züleyha, Allah aşkına ne olur sakin ol.
Nereye
Allah şu kadar insan içinde bir olay çıkmasın kızım. Rica ediyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.